Evet arkadaşlar, PUBG oynuyordum.
Vurma vurma.
İkinci videomu çekip hemen döneceğim.
Vur kardeş vur, takım arkadaşımıza vur.
Oğlum ya, mal bunlar. Arkadaşlar benim yaptığıma bak, onların yaptığına bak. Ya mallık ya. Bir arkadaşımı çağırdım. Gelmedi. Neyse. Ben maçıma başlayayım. Hatta ben niye? Hayır ya. Ya arkadaşlar tekli girecektim ama. Maçtan çıkacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Oo, fena RP savaşı. Uf. Çok güzel be. Uçak deseni. Hayır ya. 99 RP verip <laughs> bu uçak desenini yaptı. Uçak birincisi. Kızıl kanatlar kaplamasıymış lan. İndirilmemiş. Kızıl pençe. Oh yeah. Neyse. Arkadaşlar şimdi Ponçiki'ye atlamak isterdim de. Şu altı L'lere göndermiyorum bakayım. Tamam mı? Arkadaşlar bugün troll çekeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Rakiplere öyle bir troll yapacağım ki bunu Kadir'de ve GP de yapmıştır. Bir 6 ay mı 4 ay mı önce. Arkadaşlar özellikle atladım bunu. Birazdan göreceksiniz. Efsane bir troll. Ama adam da bulmamız lazım. Kendi takım arkadaşımız da olur ama tekli mod açtık. Biraz zor olabilir. Evet, akrep al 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 al. Akrebi severim. Akrep sevdiğim bir kardeşimdir. Ha, araba da patlatmam gerekecek. Hı, tamam.
Arabada patlatmam gerekeceği için bunu aldım. Anda Uzi. Güzel abi Uzi. Bu aralar güzel ya. Smoke'ları alayım ben. İşe yarıyor. Arkadaşlar hemen. Ya arkadaşlar ben loot'umu yapıp geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Loot'umu yaptım. Böyle bir şey loot'um. Şurada köprü var da. <clears throat> Hem orada pusacağım hem de troll yapacağım. Güzel şeyler de buldum hem. Ama arkadaşlar araba bulmam lazım trollüm için. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama araba lazım. Ve bir tane şu kulübeden. Tabi ince camlı. Yani ince pencereli kulübe. Çünkü var ya, troll efsane olmalı. Sen git bir kardeşim. Hafif çekim zaten. Aha. Orada abi. Şuradan araba çıkarsa da çok sevinirim. Lütfen abi. Bir araba ver. Dürbün vermesen verme. Umurumda değil ama araba ver, araba. Araba lazım. Yok artık. Oraya kadar gideceğim ya. Gördüm. Hop. Aldım. Oo, 4x. 4x'i de bırakmam be. Bir tanesini bırakayım, bunu alayım. Hı. Ama abi çanta da lazım gerçekten lan. Şimdi.
Ya ama o da motor ya. Yok. Olmaz motor. Motor zaten en güvensiz araç. Ama en benzinliğin orada araç olmalı. Çünkü her geldiğimde var. Hadi gidelim, gidelim. Ana. Hop sıyırdım. Aa, ne? What the fuck? Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar bu saçmalık. Yok artık. Abi üzerimden çok yavaş geçti. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hile mi, hile değil mi? Üzerimden öyle geçti. Yok artık. Ben bunu bildiririm abi. Nasıl diyeyim? Oyun açıklarına şey yapma. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz abi. Adam benim arkam bana çok yavaş geldi. Arkadaşlar hala kafam karışık ya. O adam bana nasıl vurdu ya? Arkadaşlar hala beynim almıyor şunu ya. Yani yok artık. Evet arkadaşlar, videomuz burada da sona erdi. Trollümüzü de yapamadık. Ama arkadaşlar adam hile miydi, hile değil miydi yorumlara yazın. Çünkü arkadaşlar adam bana çok yavaş geldi. Normalde tüm izlediklerimde adam yavaş geliyordu. Adamın sadece yarım canı kalıyordu.
Neyse, görüşürüz. Bu iş arkadaşlar diğer videoya kaldı ama siz üzülmeyin. Diğer videoyu da bugün çekebilirim. Hoşçakalın. Bay bay.